Merhaba sevgili Pusula Astroloji takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ay düğümlerinin değişmesiyle yükselen burçlar neler yaşayacak, hayatımızda neler değişecek, hangi alanda şanslı olacağız, hangi alanda dikkat etmemiz gerekecek onlardan bahsedeceğim. Ay düğümleri yengeç oğlak aksından ikizler yay aksına geçecek. O yengeç ve oğlaktayken çok zorlandık, çok şeyler yaşadık, bir sürü şey yeniden yıkıldı, yeniden yapılandırmayla uğraştık ve şimdi hayat bize ikizler yay aksına geçerek daha gerçekçi olmamız gerektiğini, evet pozitif olmak çok güzeldir ama bu dönemde biraz daha akıl, mantık, iletişim konularının daha öne geçtiği, pembe gözlükleri çıkartıp artık gerçeklik gözlüklerinden bakmamız gerektiğiyle ilgili mesajlar verecek. Dolayısıyla her yükselen burç hangi ev alanındaysa ikizler yay aksı, yani iletişim aksı o evde yaşayacak. Bakalım sırasıyla yükselen burçlarda neler yaşayacakmış ay düğümleri değişiminde. Yükselen koçlar üçüncü evlerinde kuzey düğümü olacak. Dolayısıyla dokuzuncu ev güney düğümü alanı olacak. Öncelikle uzak kalması gereken, bırakması gereken durumları gösteriyor dokuzuncu ev. dokuzuncu ev yurt dışıyla bir işiniz varsa eğer, yurt dışı ya da internet üzerinde biraz bu konularla ilgili bazı sıkıntılar, bazı sorunların gündeme geleceğinden bahsediyor. Aynı zamanda zihin evinizde kuzey düğümünün ol-, olmuş olması zihin olarak biraz daha kendinizi iyi hissedeceğiniz, rahat hissedeceğiniz bir alan aslında. Aynı zamanda kardeşler ve yakın akrabalarla iletişimin, onlarla bir arada olmanın, orada uzak kalmamanın sizlere çok daha iyi geleceğinden bahsediyor ay düğümleri. Dolayısıyla üçüncü ev belki de orada olduğunuzda, hani burası aynı zamanda ana vatandır. Yurt dışında yaşayanlar için söylüyorum. Yurt dışında yaşayan yükselen koçlar belki bu dönemde e, vatanlarında olmak onlar için çok daha iyi olabilir. Gelemeseler bile daha çok akrabalarla iletişim, burada yaşayan, yani ülkelerinde yaşayan kardeşleri e, ve akrabalarıyla ilgili bağ kurmaları, iletişim halinde olmaları onlara çok daha iyi gelecek görünüyor. İş anlamında da düşünürsek belki yine ortak olarak kardeşle bir iş yapmak ya da akrabalarla bir iş yapma fikri onlara daha akılcı ve daha mantıklı kararlar aldıracak gibi görünüyor sevgili takipçilerim.
Gelelim yükselen boğalara. Onlar hangi alanda yaşayacaklarmış? Ee, kuzey düğümü değişimine. Evet, boğalar ikinci alanda kuzey düğümü yaşayacaklar. Dolayısıyla para alanı, maddi manevi gelirler alanı, e, maneviyat kazandıracak bir alan. Tabii ki ikizlerde maneviyattan çok aslında bir gelir diyebiliriz. Gelirlerinin artacağını söyleyebiliriz. Farklı alanlardan ekstra para kazanma şansı olur diyebiliriz. Dolayısıyla sekizinci evdeki güney düğümü de bu kadar gelirleri varken belki de büyük alımlar yapma isteği ve iştahı verecek onlara. Bu dönemde hiç kimsenin aslında çok büyük paralar harcayıp bir alıma girmemesini söylüyoruz. Aynı zamanda Venüs Retrosu'ndan dolayı da söylüyoruz bunu. Bir de ülke koşulları, ülkenin durumundan dolayı da söylüyoruz. Daha çok yükselen boğalar da aslında birikim yapmayı severler. Eğer bu dönem böyle bir fikirleri varsa, yani büyük alımlarda biraz bir en azından bir buçuk sene sonrasına yapmaları gerektiğini, bu dönem ne kadar çalışırlar, kazanırlarsa o konuda birikim yapmaları gerektiğini söylesek çok daha mantıklı olacak. Ne diyoruz? Aileyle ilgili ortak gelirlerde bir sıkıntı yaşanabilir. Daha doğrusu eşin geliriyle ilgili bir problem olabilir. Dolayısıyla eşin gelirindeki problem varken de büyük alımlar onları büyük sıkıntılara sokabilir. Daha çok birikim yapın. Bu ara işiniz, para alanınız, kazanç alanınız ekstra güçlenecek kuzey düğümü ikizlere geçtiği vakit. Evet, gelelim diğer burcumuz, yani İkizler Burcu. İkizler Burcu aslında evet en şanslı, yılın en şanslı yükselen burcu olacak. Çok fazla değer görecekler çünkü onlar zaten kuzey düğümü insanı, yani kuzey düğümü ikizler insanı gibidir. İletişim halindedir, meraklıdır, araştırır, sorar, her şeyden bir şey öğrenir, her şeyden haberi vardır. Dolayısıyla yükselen ikizler bu dönemde sadece kendi akıllarına güvensinler. Çünkü onlar bu anlamda karşısında belki bu dönemde pozitif düşünen, aman olsun bir şey olmaz, o da olur böyle olur diyenlere kulak vermemeleri gerektiğini, daha çok kendi planlarını kendileri yapıp kendi değerleri üzerinden, kendi bilgi ve değerleri üzerinden yola çıkmaları onlar için çok daha iyi olacak. Aynı zamanda yine karşılarında eğer bir evlilik yoksa, yani bekar bir yükselen ikizlerse karşısına bu anlamda güney düğümü olduğu için doğru bir partner çıkmayacak görünüyor. Eğer bir doğru bir, yani bir partner de çıkarsa belki de aralarında kadersel bir karma borcu ya da karmanın getirdiği bir ilişki ve bu ilişkiyle ilgili belki bir ödeşme yaşayacak olabilirler. Böyle bir durumda olabilir yükselen ikizler için. Evet, dediğim gibi bu dönem e, yükselen ikizler beş Mayıs itibariyle kuzey düğümü onlarda olacak, şans onlara, onlarda olacak, değer görecekler, akıl ve fikirleri onlar için ekstra ekstra şans getirecek onlara. Yıl ne kadar e, kötü de olsa sanırım en iyi gelecek burç yükselen ikizler ve ikizler burçlarına olacak. Tabii ki burç olarak da hani güneş olarak da etkisini alacaklar ama tabii ki en şanslı yine de yükselen ikizler diye e, çok net söyleyebiliriz sevgili takipçilerim. Evet, gelelim Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu uzun zamandır kuzey düğümü onların alanındaydı. Evet, kuzey düğümü alanı orada olduğu zaman şans verir, değer görürüz. Fakat karşı burçlarında çok zorlu bir Plüto vardı. İşte e, dolayısıyla belli sıkıntılardan çok kurtulamadılar. Yani bir rahatlama hissedemediler. Çünkü birinci evlerinde kuzey düğümü olurken dünyaca yaşanmış çok zorlu bir durum içerisinde olduklarından anlayamadılar aslında ne olduğunu. Dolayısıyla on ikinci evlerine kuzey düğümü ikizler geçecek ve on ikinci ev kader evimizdir, toplum evidir. Toplumda olacak olaylar, efendime söyleyeyim onların, insanların konuşmalarından haberdar olmak, aynı zamanda bilinçaltıdır. Bilinçaltından gelecek mesajlar, sezgiler onlara doğru şeyler gösterecek. Aynı zamanda kader evi diyoruz. Kaderden belki alacakları, güzel alacakları, olumlu alacak şeylerin hepsini yaşayacaklar. Belki çok uzun zamandır gayret gösterdiler, hakları yendi. Belki de on ikinci evdeyken o haklarını alacaklar artık. Kader verecek onlara. Bu şansı kaderden yana yaşayacak yükselen yengeçler. Aynı zamanda altıncı evde güney düğümü ağırlayacaklar. İş yeriyle ilgili gözden kaçmış, plansız, plandan e, şaşmış bir durum olabilir. İş yerlerinde bir karışıklık yaşanabilir ama dediğim gibi onlar kendi hislerine güvensinler. Bir şekilde sezgileriyle doğru şeyi bulacaklar. Belki doğru yapmaları gereken işle ilgili fikirler onlara sezgi olarak gelecek. Kaderden yaşayacakları güzel şeyler onlara bir şekilde yol bulduracak diyebiliriz sevgili takipçilerim. Evet, gelelim yükselen aslanlara. Onlar on birinci evlerinde yaşayacaklar kuzey düğümü. on birinci ev ideallerdir. Aynı zamanda sosyal çevremizdir. Onlara bu dönemde daha çok sosyal çevrelerinde olsunlar, sosyal çevreleriyle iletişim halinde olsunlar. Çünkü Çok güzel geri dönüşler alacaklar sosyal çevrelerindeki arkadaşlarından, eşlerinden, dostlarından. Zaten çok kalabalık bir sosyal çevreleri var. Kalabalık gruplara girebilirler, faydalı gruplara girebilirler. Buradan çok şey kazanabilirler, çok şey öğrenebilirler, çok bilgi edinebilirler. İdealleri hakkında, idealleri konusunda çok güzel destekler görebilirler. Daha çok beşinci alanda güney düğümünün oluşu, evet bu dönem keyfe, eğlenceye pek zaman ayırmamaları gerektiğini, daha çok idealleri üzerine gidip ideallerin üzerine fikirler yaratmaları gerektiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda şöyle söyleyebiliriz, belki de gelecek planları, gelecekte birlikte belki bir ilişkilerinin evliliğe döneceğini söyleyebiliriz. Mesela gelecekle ilgili bir plan yapıp bunu bir evliliğe çevirmek konusu gündem olabilir yükselen aslanlar için. Aynı zamanda çocuk fikri varsa, çocuk niyetiniz varsa güney düğümü beşinci evde, yani çocuk alanındayken bu fikirden uzak kalmamız gerektiğini, çünkü ideallerimizden uzaklaşırsak çok güzel bir ideallerimizin üzerine gideceğimiz çok güzel bir zamanla geleceğiz ve bu fırsatı kaçırabiliriz görünüyor. Yani beşinci alanda, keyif alanında fazla oyalanmamamız gerek. Aynı zamanda evli olup çocukları olan bir e, yükselen aslanlar için şöyle söyleyebiliriz. Belki çocukları özgür kalmak isteyebilir, özgürleşmek istiyor olabilirler. Onlar yine birazcık o alandan uzak kalıp belki de onlara, onların özgürlük isteğine fazla karışmamak, bu konuda gerilmemek en iyi yapacakları şey olabilir. Çünkü o alan hep sizi meşgul edecek, o alanda takılıyor olmak ideallerinizi yapmanızda, gerçekleştirmenizde sizi geri çekebilir diyorum yükselen aslanlara. Evet, gelelim yükselen başaklar. Yükselen başaklar onuncu evlerinde yaşayacaklar. Dolayısıyla kariyerde ilerleme şansları var. Terfi bekleyen yükselen başaklar evet bir terfi alabilirler. Ama aynı zamanda dördüncü evde bir güney düğümü alanı, evde her şey yolundaymış gibi birazcık evde kalmak, evden bir şeyler yapmak, onları hazır e, kariyerlerinde bir kuzey düğümü varken, iyi bir şeyler yapabilecekken ev alanında takılmanın da onları geriye çekebileceğini söyleriz. Bu dönem daha çok kendinizi kariyerinize ve kariyerinizde başlamış olduğunuz konu üzerinde e, bir şeyler yapmaya, yönlenmenizi söyleyebilirim. Zaten altıncı evdeki Satürn size belki yeni iş alanları, yeni işle ilgili şanslar verecek ve bu şansları aynı zamanda hazır kuzey düğümü de tepedeyken değerlendirmeniz, evde fazla zaman geçirmemeniz, evdeki olan hiçbir şeyde oraya takılmamanız. Çünkü orada bir güney düğümü yay alanı var. Hani sizin size orada bir ihtiyaç yok demek. Sizin şu anda evde olmanız ya da ev alanında kalıyor olmanız ya da belki bir evlilik planınız sizi e, gelecekle ilgili kariyerinizde bir noktaya e, zamanında gelmemenizle ilgili bir sıkıntı yaşatabilir. Dolayısıyla daha çok kariyere ve işe yönelin diyoruz sevgili yükselen başaklara. Aynı zamanda bir e, ev alımı gibi bir durum ya da bu tarz şeylerle ilgilenmek de onları geriye çekebilir. Daha çok kendilerini kariyerlerine ve işlerine fokuslamaları gerektiğini e, söylüyor Kuzey düğümü ikizler. Evet, gelelim yükselen terazilere. Yükselen teraziler dokuzuncu evde yaşayacaklar. Dolayısıyla üçüncü evde olacak olan güney düğümü alanı, yani bu dönem akraba, kardeş ya da komşu ilişkileri gibi işte ya da zihin evimizdir aynı zamanda. Orada her şeye toz pembe bakmak ki terazi zaten hayata toz pembe bakar. Evet, bu dönem hiç de böyle bir zaman değil, hiç de böyle bir dönem değil sevgili teraziler. dokuzuncu evde yani birazcık böyle ufkunuzu açacak şeyler yapmak. Mesela örneğin bir üniversite sınavına e, giren yükselen teraziler için çok güzel gelişmeler olacak. Gerçekten iyi bir alan olacak onlar için üniversite alanı seçmiş oldukları. Belki eğitim veren bir e, yükselen teraziler olabilir. İnternette eğitimler veren olabilir. Yurt dışıyla bağlantılı işler yapan, internet üzerinden işler yapan e, yükselen terazilere de oldukça şans var. Daha çok e, bu zihnin pozitifliğinden ziyade o zihin alanından çıkıp çok daha büyük bir pencereden bakmanızı söylüyor Kuzey düğümü ikizler alanı. Evet, aynı zamanda ne dedik? İnternet işleri dedik. Üniversiteye hazırlananlar için güzel haberler dedik. Ama aynı zamanda lise eğitimiyle ilgili lise eğitimine girenler, teraziler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Çünkü orada bir güney düğümü alanı var. Çok pozitif bakıp çok böyle tabii eğitimin de şu anda sekteye uğraması, belki eğitim alanı ile ilgili işte istediği liseye girememe gibi durumlar ve sıkıntılar da yaşatabilir. Çünkü çok pozitif baktıkları bir alan, üçüncü ev alanı. O yüzden biraz daha farklı bir bakış açısıyla o pozitiflikten çıkıp daha gerçekçi, daha akıl alabileceğimiz, daha akıllı insanların, nasıl diyeyim, ailede işte e, yüksek konumda zekayla, akılla bir yere gelmiş insanlardan fikir almak teraziler içinde Oldukça iyi olacak. Bunu da söyleyelim onlar için. Durum böyle. Evet, gelelim yükselen akreplere. Yükselen akrepler sekizinci evlerinde yaşayacaklar. Dolayısıyla onların eşlerinin kazancında bir artış olabilir. Ailenin ortak gelirleri olabilir. Bir şey yaptıklarında aileden destek görebilirler. Belki miras konuları varsa mirasla ilgili sıkıntıların, sorunların, problemlerin çözüleceği bir, bir buçuk yıla giriyoruz. Belki alamadığınız birikmiş borçlarınız varsa tahsil edebileceğiniz zaman, aynı zamanda belki işte KOSGEB gibi, hibe gibi paraları alabileceğiniz bir iş yapacaksanız böyle şeylere girebileceğiniz bir dönem, bir zaman olabilir. Aynı zamanda ikinci alanınızda, yani para alanınızda evet bir düşüş ya da çok fazla para harcama isteği olabilir. Aşırı para harcama isteği de sizi bu anlamda parasız bırakabilir ama aile gelirlerinden her zaman bir aileniz tarafından desteklendiğinizi söyleyebilirim. sekizinci evde kuzey düğümü destekliyor olacak aile gelirini, özellikle eşin geliri ya da bekarsanız aileniz tarafından destekleneceğinizi görüyorum. Ama ne diyoruz? Para alanında bir durma var, para alanında bir sıkıntı var. Dolayısıyla para harcamalarınızı son derece kısmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu alan sizi fazla da aşırı da para harcamaya yönlendirir ve bu da bu yüzden dolayı gelirinizde bir düşme hissediyor olabilirsiniz sevgili yükselen akrepler. Evet, yükselen yaylar için e, çok önemli bir bir buçuk sene. Onlar e, çok pozitifler, çok neşeliler, hayata çok iyi bakıyorlar. Fakat bu sene özellikle güney düğümü birinci evlerinde oluşu, hayata pozitif bakmanın bu sene çok da iyi bir şey getirmeyeceğini söylüyor. Bu aslında herkes için geçerli. Sevgili yükselen yaylar, sizler evet hayatın umutlarısınız, hayata verdiğiniz enerji ve şansınız, bereketiniz her zaman çok. Ama bu bir, bir buçuk sene gökyüzünde bir şey verebilecek herhangi bir gezegen, mesela en fazla veren Jüpiter'dir. O da Oğlak Burcu'nda oldukça cimridir. Bir Satürn hediyesi olabilir belki bir ikinci evde. E, hak eden, yükselen e, yaylara e, bir Satürn ödülü olabilir. Ama dediğim gibi onlar da daha çok bu sene eş karşıt evlerinde bir kuzey düğümü olacak. Kadersel güzel ilişkiler, kadersel evlilikler. Evet, bu evliliklere hani daha gerçekçi, daha mantık gözünde bakarak karar vermelisiniz. Çünkü gerçekten önümüzdeki bir buçuk sene sizin için sizi güven altına alabilecek, sizi kollayabilecek eş göndereceğini söylüyor kuzey düğümü.
Karşınızdaki insanlar zaten size hep akıl verecekler, işte sizinle iletişime geçmeye çalışacaklar. Evet, her zaman onlara, onları dinlemeye çalışın. Onların gerçekçi bakışları size çok iyi gelecek. Bu sene bu pembe <laughs> gözlükleri e, atıyoruz. E, bütün dünya için geçerli bu sevgili yükselen yaylar. Evet, bakalım yükselen oğlaklar. Evet, onlar zaten birinci evlerinde bir güney düğümü vardı, artık on ikinci evlerine geçti. Ama e, aynı zamanda kuzey düğümü altıncı evlerinde yine işle ilgili işsiz kalan varsa, iş yapma planı olan varsa, evet onlar da altıncı evdeki kuzey düğümü iş bulmayla ilgili güzel şanslar veriyor. Kolay iş bulacaklar. Bu bir buçuk sene hiç işsiz kalmayacaklarını söyleyebiliriz. Aynı zamanda belki on ikinci evdeki yay toplumda olan bazı şeylerin onların canını sıkacağıyla ilgili bir şey söyleyebiliriz. on ikinci evden gelen bir güney düğümü belki öngöremedikleri toplumsal sorunların onların canını sıkmak, huzurlarını kaçırmakla ilgili bir durum yaratır. Ama dediğim gibi işsiz değilsiniz. Bir iş alanınız olacak. altıncı evde kolay iş bulacaksınız. İletişimi bol olan <laughs> rahat bir alanda çalışıyor olacaksınız sevgili yükselen oğlaklar. Onlar zaten çok gerçekçiler, çok akılcılar, çok e, mantık insanları. O yüzden onlara e, gerçek gözlükleriyle bakmak her zaman iyi gelecek ama toplum konularıyla ilgili bazı konularda öngöremedikleri sıkıntılar, problemler e, yaşayabilirler sevgili yükselen oğlaklar. Evet, gelelim evet Kova burcuna. Satürn de onların üzerinde e, birinci evlerine geldi. Sevgili yükselen kovalar beşinci evlerinde yaşayacaklar kuzey düğümünü. Evet, on birinci evdeki güney düğümü bu dönem fazla işte bu toplumsal konular ya da gruplar, bu tarz şeylerden tamamen kendilerini çekmeleri gerektiğini, artık yeni ideallerle ilgili bir sınır koyması gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü onların geçtiğimiz dönemde altıncı evlerinde bir kuzey düğümü vardı. Zaten işleriyle ilgili bir sıkıntı yoktu. Çoğu yükselen kova çok çalıştı zaten uzun yıllardır. Aynı zamanda beşinci ev onlara hayatın keyif alanı ile ilgili güzel şeyler yaşatacak, çocukları olacak, sevgili olmayanların sevgilisi olacak, ciddi bir ilişkiye dönecek, bir aşk getirebilir onlara. Evet, dediğim gibi belki çocuk heyecanı yaşatabilir aynı zamanda. Ne diyoruz? Gruplardan, işte ideallerden uzaklaşın. Kendinizi iletişim alanında, iletişim konularında daha çok sevgiliyle, hayattan keyif almayla, işte belki eğlenceli hobilerle geçireceğiniz bir zaman dilimine girecek görünüyorsunuz sevgili yükselen oğlaklar. Evet, gelelim en son e, burcumuz, Zodyak'ın son burcu e, Yükselen balıklara. Onlar dördüncü evlerinde yaşayacaklar kuzey düğümü alanı. Dolayısıyla evde olmak, ev içerisinde huzur, efendime söyleyeyim iletişimin bol olduğu, evde bayağı keyifli zamanlar geçirdiklerini söyleyebiliriz. onuncu evde kariyerlerinde yaşadıkları bir güney düğümü alanı olacak. Dolayısıyla kariyerde belki istedikleri bir şeye ulaşamasalar da, ki balıklarda her zaman Tanrı tarafından yine e, korundukları ile ilgili yine kaderin onlara iyi şeyler getirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü birinci evlerindeki Neptün kader onları e, rahatı içinde uğraşıyor diyebiliriz ki haritası müsait olanlar için bu dönem kuzey düğümü alanının dördüncü eve girmesi belki biraz daha ev konularıyla ilgilenmek, ev almak, işte bir yuva sahibi olmak, bu konular üzerine çok yoğunlaşacaklarını, yoğunlaşırlarsa daha iyi olacağını, evde olacak krizleri çok daha yöneldiklerinde daha doğru bir şey yapacaklarını, güney düğümü alanındaki krizlerin ya da işte durumların içerisinde fazla bulunmamaları gerektiğini, aynı zamanda görünür bir şekilde belki de kendilerinin yapmak istedikleri farklı şeyler, fakat onlar da belki ideal alanlarında bir güney düğümü yaşadılar. on birinci evde ideallerine ulaşamadılar. Belki farklı idealler peşine düştüler. Belki insanlar onların oldukları kariyer konumunu eleştirecek olabilirler ya da yanlış görecek olabilirler ya da bazı konularda abarttıklarını düşünüyor olabilirler ama dediğim gibi sizler dördüncü alanda yaşıyorsunuz. Daha fazla evde olmak, evde zaman geçirmek, aynı zamanda ev konularıyla ilgili, ev alma ile ilgili şanslar da verecek size kuzey düğümü. Belki de güzel bir ilişkinin evliliğe dönmesi de olabilir. Beşinci evde, yani aşk evinde yaşadığınız kuzey düğümü yengeç size ilişkinizin dördüncü eve kuzey geçen kuzey düğümüyle bir evlilik getireceği müjdesi de olabilir sevgili yükselen balıklar için. Evet, gökyüzü böyle ay düğümleri değiştiğinde de biraz daha en azından daha mantıklı, daha akılcı insanlardan faydalanmamız gerektiğini, işte zaten haritanızda ikizler alanında gezegen varsa bir o kadar şanslı ve güzel şeyler yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Evet, dediğimiz gibi ikizler alanının, ikizler yükselen ya da ikizlerde güneşi olan güney düğümü ikizler olup ters aksta bunu yaşayacak olanlar için de bir dinlenme zamanı, artık e, akıllın değer gördüğü e, bir dönem olacak. Evet, ülkemiz açısından düşünürsek de on ikinci evdeki kuzey düğümü aynı zamanda toplumun biraz daha fazla iletişim içinde olması, birbirlerinden haberdar olmaları, daha akılcı bakmaları, belki biraz akıllanmak, belki biraz bilinçlenmekle ilgili bir durum söylüyor. Evet, aynı zamanda ülkemiz kadersel güzel şeyler yaşayacak. Çünkü on ikinci evdeki kuzey düğümü, çok zor şeyler yaşadınız, çok kötü şeyler yaşadınız ülke olarak ama kader yüzünüze gülüyor. Artık güzel şeyler verecek diye yorumlayabiliriz. Ülke için bu şekilde umarım her şey çok kolaylıklı olur. Sağlıklı günler diyelim. Gökyüzü pusulanız olsun. Beni takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.